Vücudumuz günlük beslenmemiz dışında da bazı besinlere ihtiyaç duyar. Vücudumuzun fonksiyonlarını düzgünce yerine getirebilmesi bu besinlere bağlı. Yaşamımız boyunca küçük miktarlarda gerekli olan bu besinlerin hayati önemi var. Normal besinlerden alamadığımız bu besinler için takviye yoluna gidiliyor. SIHHAT Projesi kapsamında geçici koruma altındaki Suriyelilerin mikrobesin eksikliklerini azaltmaya, gebelik ve lohusalık dönemlerinde anneye gerekli besin takviyelerini sunmaya ve sağlıklı beslenmelerini desteklemeye yönelik D vitamini ve demir desteği sağlandı. Doğru yerden iyi hizmet. Çünkü sağlığınız bizim için değerli. Daha fazla bilgi ve destek için size en yakın göçmen sağlığı merkezine gelin.